Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emin ve Tahsin ve Hilmi'nin bir fıkrasıdır. 27. Mektubun fıkraları içine girmeye münasip görüldü. Bugünlerde ziyade bir hassasiyetle risalelere bakıldığından inayetin himayeti dahi bir nevi hassasiyetle ikramını gösterdi. Gayet cüz'i bir numunesi şudur ki, Risale-i Nur şakirtlerine maişet cihetinde bir ikram-ı ilahi ve küçük fakat şayan hayret ve gayet latif bir tevafuk bir vakadır. Risalet-ü Nur hizmetinin şüphesiz bir kerametidir. Evet, Risale-i Nur'un bir silsile-i kerametinin menbaı olan tevafuk, bu vakada o cinsten 6 adet tevafukatın ittifakı ise tesadüf ihtimalini köküyle keser diye hükmettik şöyle ki, birkaç günden beri üstadımızın ziyaretine gitmediğimizden kardeşim Emin ile beraber üstadımızın ziyaretine gittik. İkindi vakti beraber namaz kıldıktan sonra bize emretti ki, size yemek yedireceğim. Burada tayininiz var. Mükerreren yemeseniz bana 9 zarar olur dedi. Çünkü yiyeceğinize karşı Cenab-ı Hak gönderecek. Yemek yemekten affımızı rica etmiş isek de emretti. Rızkınızı yiyin, bana gelir. Emrini kırmamak için lütuf buyurduğu tereyağı ve kabak tatlısını ekmekle yemeye başladık. Daha sofrada iken ümit edilmeyen bir vakitte ve bir tarzda ve aynı miktarda bir adam geldi, elinde yediğimiz kadar taze ekmek, aynı yediğimiz miktarda fındık kadar tereyağı ve diğer elinde bize verilenin tam bir misli kabak tatlısı olarak kapıyı açtı. Artık taaccüp edilecek hiçbir cihette tesadüfe mahal kalmayarak Risalet-i Nur şakirtlerinin rızkındaki bereket-i Rabbaniye'yi gözümüzle gördük. Üstadımız emretti, ihsan 10 misli olacak. Halbuki bu ikram tam tamına mislidir. Demek tayin ciheti galebe etti, tayin temini ise mizan ile olur. Sonra aynı akşamda sadaka ciheti dahi hükmünü gösterdi. Biz gördük ki ekmek 10 misli, tereyağı tatlısı o da 10 misli ve kabak tatlısı çok sevmediği için kabak patlıcan turşusu 10 misli, memul hilafında Risalet-i Nur'dan ikinci şuanın bir hafta mütalasına mukabil bir manevi ücret olarak geldi. Gözümüzle gördük. Demek kabak tatlısının tatlılığı tereyağın un helvasına girdi, kendisi turşuda kaldı.
Risale-i Nur şakirtlerinin hüsn-i hizmetine acele bir mükafat gördükleri gibi, hizmette kusur edenler dahi tokat yediklerini Isparta'da olduğu gibi burada dahi gözümüzle gördük. Pek çok vukuatından 5-6'sını beyan ediyoruz. Birincisi ben yani Tahsin bir gün yeni açtığımız dükkan meşgalesiyle bana emrolunan vazife-i nuriyeyi tembellik edip yapamadım. Aynı vakitte şefkatli bir tokat yedim. Dükkanda otururken birisi bana geldi, tebdil edilmek için emanet olmak üzere 100 lira verdi. Bu paranın sahibine Allah için bir hizmet yapmak üzere tebdil için maliye sandığına gittim. Bu parayı sayarken aralarında bir kalp lira bulundu. Bu yüzden ifadeye, sual ve cevap ve muahazeye maruz kaldığım gibi evimizi de taharri etmek icap etti. Beni mahkemeye verdiler fakat terbiye ve şefkat tokadı olmak cihetiyle yine Risalet-i Nur kerametini gösterdi, zararsız kurtulduk. İkincisi, üstadımıza ve Risalet-i Nur'a 4-5 sene hizmet eden ve okuturan ve cidden taraftar bulunan bir zat elinde dine ait bir gazeteyle geldi. Risale-i Nur'un mesleğine muhalif bir cereyanın sahiplerine taraftarına bir tavır gösterdiği zaman üstadımın canı çok sıkıldı. Bir iki gün sonra şiddetli fakat şefkatli bir tokat yedi. Bir doktor ona dedi ki, eğer ameliyat yaptırmazsan %100 ölüm var. O da bilmecburiye ameliyat yaptırdı. Fakat şefkat ciheti imdada yetişerek çabuk kurtuldu. Üçüncüsü, bir memur Risalet-i Nur'u kemal-i iştiyakla okurdu. Hem üstad ile görüşmeye ve tam ders almaya çalışıyordu. Birden bir komiser tarafından ona evham verildi. O da görüşmeyi ve okumayı bırakıp başka şehre giderken birden sebepsiz bir tarzda bir ayağı kırıldı. Bir ay çekti, yine şefkat yar oldu ki şimdi tekrar okumaya şevk ile başladı. Dördüncüsü, ehemmiyetli bir zat Risalet-i Nur'u kemal-i takdir ile okur yazardı. Birden sebatsızlık gösterdi, şefkatsiz bir tokat yedi. Gayet meftun olduğu refikası vefatla ve iki oğlu da başka yere gitmesiyle acınacak bir hale girdi. Gayet meftun olduğu refikası vefatla ve iki oğlu da başka yere gitmesiyle acınacak bir hale girdi. Beşincisi, 4 senedir üstadın çarşı işinde hizmetine bakan bir zat birden sadakatini bırakıp mesleğini değiştirdi. Birden şefkatsiz bir tokat yedi, bir senedir daha çekiyor. Altıncısı bir hocaya ait bir hadisedir. Belki helal etmez, biz de onu görmüyoruz. Tokadı şimdilik kaldı. Bu vukuat nevinden hem çok var hem Risale-i Nur'a karşı kusura binaen tokat olduğundan katiyen şüphemiz kalmadı. Risale-i Nur şakirtlerinden Emin Tahsin Hilmi rahmetullahi aleyhi rahmeten vasiaten. Evet, tasdik ediyorum. Said Nursi radıyallahu anh.
Hem Risale-i Nur'un suhuletle intişarının bir kerametini bu mektubu yazdığımız zamanda ve yemekteki keramet dakikasında gözümüzle gördük. Şöyle ki, ehemmiyetli 7-8 risale ve işaret-ı Kur'aniye şuanı mühim bir mektupla beraber bir torbada ehemmiyetli bir kardeşimize bir şehre göndermiştik. Şoför o paketi düşürmüştü. Böyle bir zamanda böyle eserleri münafıklar, casuslar haber almadan emin bir el ile 5 gün sonra elimize geçti. Kanaatimiz geldi ki bir inayet bizi himaye ediyor. Hem Risale-i Nur'un hakkında inayet-i Rabbaniye'nin latif bir himayeti şudur ki, karanlık bir vaziyette korkutan bir zamanda casusların ve taharri memurlarının tecessüsleri üstadımızın menzilini sarması dakikasında bir fare üstadımızın bir çorabını aldı. Ne kadar aradık hiçbir yerde bulamadık. O farenin yuvasını gördük, kabil değil, çorap oraya giremez. 2 gün sonra gördük ki o hayvan o çorabı getirmiş öyle yere ki saklanmış muhteviyatı unutulmuş olan mahrem mektupların ve evrakların tam yanında bırakılmış. Halbuki 2 defa oraya bakmıştık, görememiştik. Hem o çorabı o yere getirmek soba borusuna çıkıp yukarıdan olur. Gayet kurnaz ve zeki adam ancak o işi yapar. Hiçbir cihette tesadüf ihtimali kalmadığından üstadımız dedi: Bu mektupları oradan kaldıracağız. Biz onlara baktık, gerçi siyasetle alakaları yoktur. Fakat vehham casuslar aleyhimize habbe-i kubbe yapmaya ehemmiyetli bir vesile olurdu. Biz hem onları hem daha bahaneye medar olabilen başka şeyleri kaldırdık. O heyecanımızdan casuslar haber alıp anladılar ki hazırlandık. Daha hücum etmeden yalnız ikinci gün Emin elinde bir torba ile menzile girdi. Tam arkasında karakol komiseri gizli hissettirmeden girdi. Emin'in elinde kitaplar yerinde yoğurdu gördü, tavrını değiştirdi. Elhasıl Risalet-i Nur'un intişarına karşı gelen düşman ve casuslara mukabil bir tek fare çıktı, planlarını zir-ü zeber etti. Evet Tevfik, evet Ahmet, evet Tahsin, evet Hilmi, evet Feyzi, rahmetullahi aleyhi rahmeten vasiyatan, evet Said Nursi radıyallahu anh. Aziz kardeşlerim, sizinle pek çok alakadar ve görüşmeye çok müştakım. Ve vaziyetinizi bu soğuk kışta merak eder, hayalen sizinle görüşürken bir iki nokta hatıra geldi, beyan ediyorum. Birincisi, 19. sözün ahirinde Kur'an'daki tekrarın ekser hikmetleri Risale-i Nur'da dahi cereyan eder. Bilhassa ikinci hikmeti tam tamına vardır. O hikmet şudur ki, herkes Kur'an'a muhtaçtır fakat herkes her vakit bütün Kur'an'ı okumaya muktedir olamaz. Fakat bir sureye galiben muktedir olur. Onun için en mühim makasıd-ı Kur'aniye ekser uzun surelerde derc edilerek her bir sure bir Kur'an hükmüne geçmiş. Demek hiç kimseyi mahrum etmemek için haşir ve tevhid ve kıssa-i Musa aleyhisselam gibi bazı maksatlar tekrar edilmiş.
Aynen bu ehemmiyetli hikmet içindir ki bazı defa haberim olmadan, ihtiyarım ve rızam olmadığı halde ince hakaik-i imaniye ve kuvvetli hüccetler müteaddit risalelerde tekrar edilmiş. Ben çok hayret ediyordum. Neden bunlar bana unutturulmuş, tekrar yazdırılmış? Sonra kat'i bir surette bildim ki herkes bu zamanda Risale-i Nur'a muhtaçtır. Fakat umumunu elde edemez, etse de tam okuyamaz. Fakat küçük bir Risale-i Nur hükmüne geçmiş bir Risale-i Camia'yı elde edebilir. Ve ekser vakitlerde muhtaç olduğu meseleleri ondan okuyabilir ve gıda gibi her zaman ihtiyaç tekerrür ettiği gibi o da mütalasını tekrar eder. İkinci nokta, Ayetül Kübra'da çıkan Vird-i Ekber namındaki Arabi Risaleciğin ahirinde Risale-i Münacat'ın başındaki ayetin tefsiri diye Arabi kısımları ilave edilse, beraber okunsa iyidir. Biz de nüshamıza yazdık. Üçüncüsü, aziz kardeşlerim, çok defa kalbime geliyordu. Neden İmam Ali radıyallahu anh Risalet-i Nur'a ve bilhassa Ayetül Kübra Risalesine ziyade ehemmiyet vermiş diye sırrını beklerdim. Lillahilhamd o sır ihtar edildi. İnkişaf eden o sırra şimdilik yalnız kısa bir işaret ediyorum, şöyle ki: Risalet-ü Nur'un mümtaz bir hasiyeti, imanın en son ve en külli istinad noktasını kavi ve kat'i beyan edildiğinden bu hasiyet Ayetül Kübra Risalesinde fevkalade parlak görünüyor. Bu acip asırda mübareze-i küfür ve iman en son noktayı istinada sirayet ederek ona dayandırıyor. Mesela nasıl ki gayet büyük bir meydan muharebesinde ve iki tarafın bütün kuvvetleri toplandığı bir sırada iki tabur çarpışıyorlar. Düşman tarafı en büyük ordusunun cihazat-ı muharebesini kendi taburuna imdat ve kuvve-i maneviyesini fevkalade takviye için her vasıtayı istimal ederek ehl-i iman taburunun kuvve-i maneviyesini bozmak ve efradının tesanüdünü kırmak için her vesileyi kullanır. Ehemmiyetli bir istinadgahı kendine temayül ettirerek ihtiyat kuvvetini dağıtır. Müslüman taburunun her bir neferine karşı cemiyet ve komitecilik ruhuyla mütesanid bir cemaat gönderir. Bütün bütün kuvve-i maneviyesini mahvetmeye çalıştığı bir hengamda Hızır gibi biri çıkar der: Meyus olma, senin öyle sarsılmaz bir noktayı istinadın ve öyle mağlup olmaz muhteşem orduların, tükenmez ihtiyat kuvvetlerin var ki dünya toplansa karşısına çıkamaz. Kainatı dağıtamayan onu dağıtamaz. Şimdilik mağlubiyetin sebebi bir cemaate ve bir şahs-ı maneviye karşı bir neferi göndermenizdir. Çalış ki her bir neferin istinad noktaları olan dairelerden manen istifade ettiği kuvvetli kuvve-i maneviye ile bir şahs-ı manevi ve bir cemiyet hükmüne geçsin dedi ve tam kanaat verdi.
Aynen öyle de ehli imana hücum eden ehli dalalet bu asır cemaat zamanı olduğu cihetle cemiyet ve komitecilik mayesiyle bir şahs manevi ve bir ruhu habis olmuş. Müslüman alemindeki vicdan-ı umumi ve kalbi külliyi bozuyor ve avamın taklidi olan itikatlarını himaye eden İslami perde-i ulviyeyi yırtıyor ve hayat-ı imaniyeyi yaşatan anane ile gelen hissiyat-ı mütevariseyi yandırıyor. Her bir Müslüman tek başıyla bu dehşetli yangından kurtulmaya meyusane çabalarken Risale-i Nur, Risalet-ü Nur Hızır gibi imdada yetişti. Kainatı ihata eden son ordusunu gösterip, haşiye, kainatı dağıtmayan bir kuvvet o orduyu bozamaz. Kainatı ihata eden son ordusunu gösterip ve ondan mukavemetsuz maddi ve manevi imdad getirmek hizmetinde harika bir emirber neferi olarak Ayetül Kübra Risalesini İmam Ali radıyallahu anh keşfen görmüş, ehemmiyetle göstermiş. Temsildeki sair noktaları tatbik ediniz, ta o sırrın bir hülasası görünsün. Said Nursi radıyallahu anh. Emin ve Feyzi'nin bir fıkrasıdır. Risalet-i Nur'a ait 4-5 kerametten bahseder. Hizmet-i Kur'aniye'de bize sebkat eden sadık ve halis, metin ve vefakar kardeşlerimizden Mübarek Hüsrev ve Rüştü gibi zatlar, Risalet-i Nur'un hadimlerine ve vazifelerinin makbuliyetine bir emare olan, ihsan olunan bereket hakkında müteaddit fıkralar yazmışlar. Biz de bu kardeşlerimizin fıkraları gibi bu yakın zamanda beraber tezahür eden gördüğümüz bazı hadisatı kaydedeceğiz. Hem numune için yalnız bir kısmını beyan ederiz. Birincisi, bu yakında üstadımız ile beraber kıra çıkmıştık. Çay yapılmasını hem ikişer çay, üçer şekerle içilmesini emir buyurdular. Hepimiz üçer şekerle ikişer çay içtik. Yalnız Emin kardeşimiz bir şeker kendisine noksan olarak içmiş. Akşam üzeri Risalet-i Nur'un menba-ı intişarı olan üstadımızın odasına geldik. Emin şeker kutusuna sarf olunan şekerleri koymak istemiş fakat kutu 8 şekerden fazla almamış. Emin fesubhanallah der. 17 şeker yerine kutu 8 şekerle dolsun diye tacip ettik. Bu vaka bize şu derecesinde kanaat verdi ki şu sır bereket Risale-i Nur hadimlerine bir inayet-i ilahiye ve bir iltifat-ı Rabbaniyedir. İkincisi, yine aynı günde ben yani Mehmet Feyzi evvelce yazıp üstada teslim ettiğim Hücumat-ı Sitte Risalesini bana vermek için sakladığı yerden ararken fevkalade bir surette bulunmaz. Birden o anda adetlerinin hilafına olarak hiç, hiç vuku bulmamış bir tarzda bir hadise zuhuruyla gözlüklerini bırakarak merdivene müteveccih olurlar.
Aynı vakitte Risale-i Nur'un intişarına ve hizmetine zarar vermek niyetiyle casus bir adamın merdivene doğru zahiren ziyaret maksadıyla geldiği görülür. Üstadımızın telaşlı olduğunu hisseder. Hem üstadımız onun nazarını öteki hadise-i bedeniyeye çevirir. Ona der ki, görüyorsun ben mazurum, ziyareti başka vakte bırak. O da döner gider. Hem Hücumat-ı Sitte, hem Mehmet Feyzi, hem başka işlerimiz o tecessüsten kurtuldu. Evet, Hücumat-ı Sitte saklandığı muayyen yerinde fevkalade bir surette kaybolması ehemmiyetli bir hadisenin önünü aldı. Üstada arız olan bu hilaf-ı adet halet ve o risalenin yerinde bulunmaması katiyen tesadüfe hamledilmez. Bir hafta sonra o risaleyi hilaf-ı memul bir yerde buldum. Üstadımızın emriyle Emin kardeşime ehemmiyetli bir surette okudum. Üstadımız izahat veriyordu. O vakte kadar öyle mühim ve tesirli ders almamıştık. Demek bu iki mühim sırra binaen Risale kendini göstermedi. Bu hadise Risale-i Nur'un sadık ve ihlaslı şakirtleri daima bir hıfz-ı inayet ve himayet altında olduklarına şüphe bırakmıyor. Üçüncüsü yine bir vakayı bereket. Üstadımızın bir oka yani kilo peyniri vardı. Ekser günlerde o peynirden hoşuna gittiği için bir iki defa yiyordu ve bize de veriyordu. Hem yemeksiz olduğu ekser vakitlerde ondan yediği halde 6 ay kadar devam ettiğini ve halen de 100 dirhem kadar o peynirden bulunduğunu görüp yakinen tasdik ediyoruz. Fakat bu hadise-i bereketin ifşasından sonra evvelce görünmeyen dibi görünmeye başladı. Noksaniyetini gösterdi. Evet, bereket hususunda şayan hayret bir hadisedir. Hem yarım kilo tereyağı ekser günlerde fazlaca sarf olunduğu halde 50 güne yakın devamıyla anladık ki şüphesiz bir bereket içine girmiş. Hem yine aynı Ramazan bayramında üstadın rızası olmadığı halde Tahsin ve ben yani Emin 1 kilo kadar ince şeker getirmiştik. Ekseri yoğurt ve süt ve tatlı kabağa vesaire şeylere bazen 20-30 dirhemden fazla kattıkları halde 5 ay devam etti. Halen o şekerden 100 dirhem kadar kalması elbette bereket sebebiyledir. Hem bu havalideki şakirtler herkes cüz'i külli hissetmiş ve itiraf ediyorlar ki Risalet-i Nur'a çalıştığımız zaman hem rızkımızda bereket ve suhulet hem kalbimizde bir inşirah ve ferah zahiren hissediyoruz. Ez cümle ben kendim yani Emin itiraf ediyorum ki Risalet-i Nur dairesine girmezden evvel bütün sene çalışırdım. Ne vakit Risalet-i Nur dairesine girdim, 5 seneden beri 3-4 ay kadar çalıştığım halde evvelkinden daha müferrah ve daha mesut bir halde yaşamaklığım %100 Risalet-i Nur'un hizmetinin berekatıyla olduğunda hiç şüphem yoktur. Haşiye. Evet, bütün kuvvetimle tasdik ediyorum ki Emin kardeşimiz memleketimize geldiği zaman mütemadiyen faal bir surette her ay çalışıyordu. Şimdi ise Risalet-i Nur'un dairesine girdikten sonra 3-4 aydan fazla çalıştığını görmüyoruz. Feyzi rahmetullahi aleyh.
Hem ez cümle üstadımız diyor ki, benim de kanaat-ı katiyem çok tecrübelerle gelmiş ki, ben Risalet-i Nur'un tashihatıyla meşgul olduğum zaman pek zahir bir tarzda hem rızkımda bereket hem suhulet görüyordum. Ne vakit çalışmazsam o hali göremiyordum. Hem üstadımız diyor ve biz de tasdik ediyoruz ki, ben son zamanda anladım, şimdiye kadar hem ben hem dostlarım bir hakikatin suretini başka şekilde görmüşüz. Şöyle ki, hapishanede bir tek ekmek 8 ve bazen 10 gün bana kafi geldiği gibi, burada da aynen o tarzda yaşıyordum. Hem ben hem kardeşlerim bunu benim az yemek ve iştahsızlığıma veriyorduk. Halbuki çok emarelerle katiyen anladık ki, o acip hal bereket neticeleriymiş. Birkaç defa 8 günde bana kafi gelen bir ekmeği aynı iştiha ile çalışmadığımdan berekete mazhar olmadığım zaman 2 günde bazen 1,5 günde bitiriyordum. Demek bu 16 ve 17 seneden beri benim mükemmel tayinatım Risalet-i Nur'un hizmetinden gelen bir bereket idi. Evet, bize de aynel yakin derecesinde kanaat gelmiş ki bu kesretli hadisat-ı bereket Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icaz-ı manevisinin bir şuağıdır. Manen der, ey Kur'an şakirtleri, sizi vazife-i mukaddesenizden ekseriyetle geri bırakan maişet telaşesidir. O ise Kur'an'ın feyziyle bereket nev'inden sizlere veriliyor, vazifenize bakınız. Allahümme bihakkı ismikel azam ve bihürmeti Resulikel ekrem yessir lena hizmetel Kur'ani bi neşri risaletin nuri bi devami beynel enam fi alemil İslam. Amin, amin, amin. Hem hadisat-ı bereketin aynı zamanında Risalet-i Nur'un bir kerameti olarak bir şakirdinin binler lira kıymetinde hanesinin ona pek yakın dehşetli bir yangından fevkal mamul bir surette Risalet-i Nur'un bereketiyle kurtulması ve Risalet-i Nur'un tercümanına ahiret cihetinde çok alakadarlık gösteren bir hanım o dehşetli yangında hanesinin 3. katında bulunan elmas ve mücevherat ve altınlarını kurtarmak için koşup çıktığı vakit ateş her tarafını sarmış, elmas ve mücevheratını kurtaramadığı gibi kendi nefsini de bütün bütün tehlike-i kat'iyede gördüğü vakitte Risale-i Nur tercümanı o ateşten talebesinin hanesini kurtarmasını şiddetli dua ederken o biçare hanım hatırına gelmiş. Acaba o yangında o ahiret hemşirem bulunmasın diye ona da Risalet-i Nur'u şefaatçi edip dua etmiş. Ya Rabbi ona merhamet eyle, niyaz etmiş.
Aynı zamanda o hanım pencereyi kırmış, kendini iki kat yüksekliğinde avluya atmış. Fevkalade bir surette ne incinmiş ne de bir yeri kırılmış. Hem bakır ve demiri eriten o dehşetli ve şiddetli yangından bütün konak yandıktan sonra bütün mücevheratını ve altınını hiçbir zayi olmayarak bir un onu muhafaza etmiş. Bulmuş almış. Risalet-i Nur'un bereketinden hem canını hem malını kurtarmış. Hem mezkur hadisatın aynı zamanında vuku bulması münasebetiyle Risalet-i Nur'un kerametkârane iki tokadını yiyen aynı anda vazifece ehemmiyetli iki mütecaviz ve muaciz iki adamın tecavüz ve taciz anında birisinin kafasına diğerinin ciğerine vurması, haşiye, evet o mütecavizlerden birisi dehalet etti, ölümden kurtuldu, diğeri bir sene azap çekti, hem öldü. Bizde hiçbir şüphe bırakmadı ki hizmet-i Kur'aniye'deki inayet-i Rabbaniye'nin bir hıfz ve himayet silsilesidir. Artık durunuz yeter, tokada müstahak oldunuz diye manen söylemesidir. Risalet-i Nur şakirtlerinden Emin ve Feyzi rahmetullahi aleyhi rahmeten vasiaten. Mehmet Feyzi'nin yediği şefkat tokadıdır. Evet, üstadım bana Mucizat-ı Ahmediye'yi kardeşim Hüsrev tarzında yaz diyordu. Ben yani Feyzi bir parça tembellik ettim. <clears throat> Birden 28'lilerle askere istenildim. Yine üstadım dedi: Git Mucizat-ı Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam yaz. Seni şimdi vermeyeceğim. Sonra başladım. O emir bir hafta geri kaldı. Tekrar bir arıza ile nasılsa Mucizat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam yazılması noksanlaştı. Tekrar askere çağrıldım. Üstadım git yaz dedi. Ben gidip kemal-i ciddiyet ve sadakatle Mucizat-ı Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam yazmaya başladım. Fevkal mamul ikinci defa emir geri kaldı. Tekrar bir mazerete binaen Mucizat-ı Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam yazamadım. Üstadım dedi, madem Mucizat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam yazmakta tekasül ettin, şimdi senin vazifen Risalet-i Nur hesabına askerliktedir. Birden emir gelip bir şefkat tokadı yiyip vazifeme gönderildim. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun, mümkün olduğu kadar Risalet-i Nur'a çalıştım ve çalıştırıldım. Üstadım bize söylediği gibi 6-7 ay sonra terhis edilip sevgili üstadıma Risalet-i Nur'un kutsi vazifesine kavuştum. İnşallah bu kabahatim affolunmuştur. Hem Risalet-i Nur'da hem Hizmet-i Kur'aniye'de bizleri sebkat eden Hüsrev, Rüştü, Hafız Ali, Hulusi Sabri gibi halis Kur'an şakirtlerini ve kıymetdar kardeşlerimi şefaatçi ederek o kusurumun affını bütün ruhumla Kur'an'dan ve üstadımdan rica ediyorum. Ben itiraf ediyorum ki tembelliğimin cezası olarak fevkal mamul bir şefkat tokadı yedim. Risale-i Nur'un tembel bir şakirdi fakat elmas kalemli kardeşlerinin gayret ve faaliyetiyle iftihar eden Mehmet Feyzi rahmetullahi aleyh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.